Herkese merhabalar. Kırklareli merkeze bağlı Armağan köyündeyiz. Burada toplamda dört adet köyün hemen yanı başında bungalow ev hazır, kullanıma hazır, oturuma hazır. dört yüz altmış metrekare arsa içerisinde iki yüz yirmi beş metrekare kullanım alanı, altmış metrekare içerisi net kullanım alanına sahip. Elektriği, suyu, bütün altyapısı mevcut. Köyün hemen dibinde ulaşımı kolay, yolu var. Bungalow evlerinin yanında satılık arsalarımız da var. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kırklareli merkeze yaklaşık yirmi beş kilometre mesafede. Tek tapu müstakil parsel. dört yüz elli metrekare arsa içerisinde. Bahçeli, doğa içinde, manzarası harika ve şahane. Bir tarafı ormana cephe. Kuş seslerinin hakim olduğu huzuru bulabileceğiniz muhteşem bir yer. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim.